Lan Oğuz, beklesene lan beni.
Ruyo, sana geliyorum.
Gel bakalım.
Hop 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 lan. Yukarı değil aşağı. Lan yukarı değil aşağı uçacağız.
Ya yine neredeyim ben ya? Kesin Kemo'nun işidir bu.
La benimle ne alakası var? Asıl benim ne işim var burada ya?
Bir susun abi ya. Mevzu var dedik. Yürüyün işte.
Lan bro, sen de mi buradasın?
Oğuz bro mevzu var dedi. Geldim anasını satayım.
Vay şerefsiz. Bütün Galata'yı toplamış.
Round one. Fight. Raiden wins. Fatality. Round two. Fight. Ya yürü git kardeşim ya. Aşağı git aşağı hadi.
Ben de geleyim mi?
Ya senin yüzünden dayak yedik ha. İkide bir köşeden çıkıp durma ya.
Ben de geleyim lan.
Round three. Fight.
Ya senin de Hadouken'ine de sana da. Delirttiniz lan beni.
Lan Hadouken çıkmıyor, laga girdim.
Bak iyi combo yaparım ha.
Lan elektriği bana değil adama atacaksın. Ay Oğuz, senin yapacağın işin ben.
Pardon Enes abi.
Enes abi senin için.
Fatality.
Lan Rudo, kim yaptı lan bunu sana?
Enes abi.
Enes, Barış, Oğuz, Kemoplay, Kaba, Edvan, Yasin, Hakan, Calderon, Sünnetçi. Hepsi burada. GALATA KOMBAT. GALATA KOMBAT.
Oğlum nasıl bir ortama düştüm ben ya?
GALATA KOMBAT. Get over here! GALATA KOMBAT.